Merhabalar, bugün Carnot teoreminden bahsedeceğiz. Lazare Carnot, Fransız matematikçi, fizikçi ve siyasetçi. 1750'lerle 1820'ler arasında yaşamış, Napolyon'la birebir ilişkileri olmuş ve hatta Eyfel Kulesi'ne adı yazılan 72 kişiden birisiymiş. Şimdi nedir Carnot teoremi? Bundan bahsedelim önce. Herhangi bir ABC üçgeni ele alalım. Düzlem üzerinde herhangi bir noktadan üçgenin kenarlarına dikmeler indirdiğimde oluşan parçalanışlarla alakalı bir teorem bu. Genellikle üçgenin iç bölgesinden gösterilir fakat bu noktayı kenar üzerinden ya da dış bölgeden aldığımda da bu teorem geçerlidir. Şimdi nedir teorem? Onu anlatalım. Rastgele bir nokta aldım ve kenarlara dikmeler indiriyorum. Şu parçalara harfler verelim. A, B, C, D, E ve F. Carnot teoremi bize şunu söylüyor. Mesela A'dan başlayalım. A'nın karesi artı birer atlayarak devam edeceğiz. C'nin karesi artı E'nin karesi eşittir B'nin karesi artı D'nin karesi artı F'nin karesine. Eşittir B'nin karesi artı D'nin karesi artı F'nin karesine. Şimdi bunu iki yolla ispat edeceğim. Tabii ki diğer durumlar için de ispat edeceğiz. Yani noktayı kenar üzerinden ya da dış bölgeden aldığımızda da nasıl bir şey çıkıyor ortaya ya da bu teorem sağlıyor mu? Böyle bir ilişki var mı gerçekten? Bundan da bahsedeceğiz ama önce bu hali için ispatlayalım. Bunu da iki şekilde yapacağım. Birisi uzun bir yol, diğeri de kısa bir yoldan yapacağım. Kısa yol için ekstra bir teorem ispatlamam gerekecek. Şimdi uzun yoldan ispatlayalım isterseniz. Tahmin edeceğiniz üzere Pisagor teoreminden yardım alacağım. Şu noktayla köşeleri birleştiriyorum. Bunlara birer harf verelim. X, Y, Z olsun. Şu yüksekliklere de alfa, beta ve teta diyelim. Evet, bu uzun bir yöntem olacak ve yaklaşık 6 tane Pisagor teoremi yapacağım. Sonra onun üzerine düzenleme yapacağım. Hemen yazalım isterseniz. Buradan başlayalım. Alfanın karesi artı a'nın karesi x'in karesine eşit. Alfa kare artı a'nın karesi eşittir x kare. Burası bitti. Alfa kare b'nin karesi y'nin karesine eşit. Alfanın karesi artı b'nin karesi eşittir y'nin karesine. Burası da tamam. Beta'nın karesi artı c'nin karesi y'nin karesine eşit. Beta'nın karesi artı c'nin karesi eşittir y'nin karesine. Buradayız şu anda. Beta'nın karesi artı d'nin karesi z'nin karesine eşit.
Şimdi bu uzun yöntem çok ilkel bir yöntem. İsterseniz videoyu durdurun. Ne yapmaya çalıştığımı anladığınız tahminimce bu yöntemle siz ispatlamaya çalışın. Ben yine devam edeceğim. Ufak tefek bir düzenlemeyle buraya ulaşmaya çalışacağım. Şimdi burası da tamam. Neredeyiz? E'nin karesi artı teta'nın karesi eşittir z'nin karesine. Burası da bitti. Son olarak teta'nın karesi artı f'nin karesi, teta'nın karesi artı f'nin karesi eşittir x'in karesine. Burası da bitti. Elimizde 6 tane denklem var. Şimdi bunları düzenleyeceğim. Hemen başlıyorum. Bunu olduğu gibi yazacağım. Alfanın karesi artı a'nın karesi eşittir x kare. Buradayım şimdi. Alfa kareyi yalnız bırakırsam eğer b kareyi diğer tarafa atacağım. O zaman alfa kare y kare eksi b kare eşit olacak. Yani y kare eksi b kare eşittir alfanın karesine. Bunu da aynen bırakıyorum. Beta'nın karesi artı c'nin karesi eşittir y'nin karesine. Burada da beta'yı yalnız bırakmak istiyorum. Yine aynı şekilde d kareye atıyorum. Z kare eksi d kare eşittir beta'nın karesine. Bunu yine aynı bırakıyorum. E'nin karesi artı teta'nın karesi eşittir z'nin karesine. Son olarak burada da bir düzenleme gidiyorum. F'nin karesini attım diğer tarafa. Yani x kare eksi f'nin karesi eşittir teta'nın karesine. Umarım bir işlem hatası yapmamışımdır. Elimizde neler var bunları inceleyelim. Şunları taraf tarafa topladığımda hayat çok daha kolay bir hale gelecek diye düşünüyorum. Alfa kare birbirini götürdü. X kare birbirini götürdü. Yani bunları topladığımda bunlar eşitliğin bir tarafında, bunlar diğer tarafında olacak. Bu şekilde götürme işlemini yapıyorum. Y kareler götürdü. Beta'nın karesi gitti. Z kareler gitti. Teta'nın karesi gitti. Şimdi yazalım kimler var burada? Eşitliğin sağ tarafında kimse kalmadı. 0. A kare artı C kare, şunu aldım. Artı C kareyi aldım. Artı E kareyi aldım. Geride ne kaldı? Eksi B kare, eksi D kare, eksi F kare. Eksi D kare, eksi F kare, eksi B kare. Tahmin edeceğiniz üzere eksileri diğer tarafa atıyorum. Ne geldi şu anda? A kare artı C kare artı E kare eşittir B kare artı D kare artı F kare. Evet, güzel.
Bu uzun yoldan bu şekilde ispatı tamamlayabiliriz. İsterseniz yardımcı bir teorem ispatlayalım. Sonra kısa yoldan nasıl ispatlayabiliriz bunu görelim. Hatta bunun kısa yolunu siz ispatlayın. Ben diğer durumlar için kısa yolu kullanarak ispat yapayım. Şimdi yardımcı teoremimiz ne diyor bize? Herhangi bir üçgen aldım ve tabana bir dik indirdim. A, B, C, D, buraya da X diyelim. İki tane Pisagor var. Yazalım bunları. Hatta ikisinde de x ortak olduğu için x'leri yalnız bırakalım isterseniz. Yani c kare artı x kare a kare eşitse x kare neye eşit olacak? X kare eşittir a kare eksi c kareye. Burada x kare eşittir b kare eksi d kare. B kare eksi d kare. Aşağıyı eksiyle çarpıp topladığım zaman ne geldi? 0 eşittir a kare eksi b kare eksi c kare artı d kare. Diğer tarafa atıyorum bunları biraz daha düzgün görünmesi için. C kare eksi d kare eşittir a kare eksi b kare. Yani yukarıdaki kenarların kareleri farkı aşağıdakilerin kareleri farkına eşittir. Tabii ki hizaya uygun bir şekilde almamız gerekecek. Şimdi bu teorem çok işimize yarayacak. Bu teorem yardımıyla bunu çok daha kısa bir şekilde ispatlayabilirsiniz. Nasıl? Bu alfa betalara, alfa beta teta'ya ihtiyaç duymadan x kare eksi y kare, a kare eksi b kare eşit olacak. Y kare eksi z kare, c kare eksi d kare. Bu denklemleri 3 satırda halledebilirsiniz. Şimdi biz noktayı kenar üzerinden alalım. Bir de dış bölgeden alalım. X için bu yardımcı teoremle daha kısa bir şekilde ispatlamaya çalışalım. İkinci durum bize şu şekilde verilmiş olsun. Şu noktadan kenarlara dik indiriyorum. Başlayalım yine. A, B, C, D, E, F. Yapacağım şey şuraları birleştirdim. Şuraya x diyelim isterseniz. B kare eksi x kare, c kare eksi d kare eşit. Yazıyorum. B kare eksi x kare eşittir c kare eksi d kare. Daha sonra x kare eksi a kare, x kare eksi a kare eşittir e kare eksi f kare. E kare eksi f kare. Taraf tarafa toplayalım. Eksi x kareler gitti. B kare eksi a kare eşittir c kare artı e kare, c kare artı e kare eksi d kare eksi f kare.
Eksileri diğer tarafa, bunu da bu tarafa alalım. Birazcık düzgün görünsün. Ne olacak? B kare artı D kare artı F kare eşittir A kare artı C kare artı E kare. A kare artı C kare artı E kare. Evet. Eğer noktayı kenar üzerinden alırsak da aynı teorem geçerliliğini koruyor. Peki ya dış noktadan alırsak? Dış noktadan alırsak doğrudan bu şekilde bir gösterim değil ama yine de kenarların ya da kenar uzantılarının parçalanışları ile ilgili, yani köşeleri olan uzaklıkları ile ilgili aralarında bir ilişki mevcut oluyor. İnceleyelim bakalım gerçekten oluyor mu? Şimdi yine bir üçgen ele alalım. Şöyle bir noktadan, şöyle bir, bu nokta güzel bir nokta olmadı galiba. Şöyle alalım, biraz daha güzel görünür. Şimdi önce şu kenar uzantısını indirebilirim. Bir dik indirdim. Şu kenara bir dik indirdim. Çizim biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Hatta şimdiden kötü olmuş. Ama yapacağım yöntem genel olarak siz de kağıt üstünde deneyebilirsiniz. Daha düzgün çizerek belki de. Daha sonra şu kenar, ops. Burası daha kötü oldu. Evet. Şöyle kenar ve uzantılarına dikmeler indirdim. Şimdi harfler verelim. Şurasına A dedim. B, C, D, E ve şuraya da F dedim. Şimdi yapacağım şey yine aynı şekilde bu noktadan köşelere birer doğru parçası çizeceğim. İsterseniz farklı renkte bir tebeşirle yapalım bunu. Şöyle umarım belli olur. Önce şu noktayı birleştirdim. Şurayı birleştirdim ve şurayı birleştirdim. Çok kötü bir ses çıkmış olabilir. Şimdi yine yardımcı teoremle yine nispeten daha kısa bir şekilde ispatlamaya çalışacağız. Şu kenarlara da harfler verelim. X, Y ve Z olsun. Şimdi burada X'i dikmenin diğer tarafına taşıyacağım. Simetrisini çekeceğim. Yine burada bir A uzunluğu olacak. Bunu neden yaptım? Şu üçgene bakacak olursak şurasına isim verelim. O, A olsun, B, C, şurası D noktası, şurası da E noktası. Şimdi O, E, C üçgenine bakalım. Burada bir dik indirilmiş. O zaman x kare eksi y kare eşittir a kare eksi a eksi b'nin karesine. Tersten de alabiliriz bunu. Yazıyorum önce. X kare eksi y kare eşittir a kare eksi tamamı. A kare eksi a artı b'nin karesi.
Birinci üçgenim tamam. Şimdi ikinci üçgen, yani şuraya bakalım. Bunun için de aynı işlemi yapıyorum. Şu Z kenarını diğer tarafa taşıdığımı düşünün. Diğer tarafa taşıdım. D uzunluğu buraya gitti. O zaman şurası Z olsun. Z kare eksi Y kare eşittir D kare eksi D artı C'nin karesi. Z kare eksi Y kare eşittir D kare eksi D artı C'nin karesine. D artı C'nin karesine. Son olarak şu üçgeni inceleyebilirim. X kare eksi Z kare, F kare eksi E kare eşit. X kare eksi Z kare eşittir F kare eksi E kareye. F kare eksi E'nin karesi. Şimdi buradan ne elde edeceğiz? Buna bakalım. Birinci satırı eksiyle çarpmam yeterli oluyor anladığım kadarıyla. Eksi x artı y kare eksi a kare artı a artı b'nin karesi. Topladığım zaman eksi x kare artı x kare götürdü. Artı y kare eksi y kare z kare eksi z kare götürdü. Çok güzel. Şuraya yazacağım. Ne kaldı burada? Eşitliğin bir tarafı 0 eşittir. Diğer tarafta ne kaldı? Yazıyorum. Eksi a kare eksi a kare artı a artı b'nin karesi d kare eksi d artı c'nin karesi artı d kare eksi d artı c'nin karesi f kare eksi e kare artı f kare eksi e kare. Gayet güzel. Şimdi burayı düzenlediğimizde eksiler bir tarafa artılar bir tarafa gittiğinde ne kalacak elimizde? A kare artı d artı c'nin karesi d artı c'nin karesi artı e kare eşittir a artı b'nin karesi artı d'nin karesi artı f'nin karesi. Güzel. Birebir aynısı olmasa da benzer bir ilişki ortaya çıktı. Bunu ezberlememize gerek yok fakat çıkış mantığını anladıktan sonra bu tarz bir soruda çok kolay bir şekilde uygulayabilirsiniz bu yöntemi diye düşünüyorum. Keyifli bir ispattı bence. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.